De kedi yapacağım. Hadi kedi.
Hayır. Ay, içine su doldurmadın ki. Hayır, anne o yapmıyor. Yaşam. Yaşam. <laughs>
Aa!
Yaşam.
Suratına çok üstüne yapma. Bak hoşlanmayabilir. Yaşam. İlk havuzum ve sen mi? <laughs> İnanmıyorum sana. Çok güzelsin Yaşam.
<laughs>
Anne, siz Haziran ayında hiç havuza girdiniz mi?
Girdik.
Ne ara?
Geçen gittik ya havuza. Siz de vardınız.
Ha.
Ya. Yaşam.
Ya öf ya.
Begüm sen de ona.
Anne şöyle diyecektim. Yazın ilk havuza giren, bizim ailede ilk havuza giren Yaşam oldu diyecektim ki.
<laughs>
Yaşam girdi ya şeyde Kıbrıs'ta.
Ya işte, hayır, hayır,
Yaşam Kıbrıs'ta girdi.
Mayıs'ta girdi.
hayır,
28 Mayıs.
Mayıs'ta girdi hem de.
hayır, hayır, yazın ilk,
Ama ilkbaharda girdi. Yaşam. <laughs>
yani ilkbaharın sonlarında girdi ama yani. Ama